Kuşadası Belediyesi ekipleri kent genelindeki rutin çalışmaları sürdürmeye devam ediyor. Bugün de acil müdahale ekipleri Güvercinada'da begonit taş tamirat ve tadilat işlemi gerçekleştiriyor. Bir sonraki noktamız Ege Mahallesi Turgut Özal Bulvarı. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri Orta Refüj'deki su borularının yenileme işlemini gerçekleştiriyor. Son olarak Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri Değirmendere Mahallesi Kiraz Yolu dördüncü Sokak'ta bulunan parktaki oturma grubunu yeniden yapıyor. Kuşadası Belediyesi ekipleri tam tamına altmış beş farklı noktada çalışmalarını sürdürüyor.